Osman kardeş, bunların ismi ne?
Aslan ağzı.
Mevsimlik değil mi bunlar?
Mevsimlik. Genelde kış mevsiminde. Soğuk havayı daha çok sever.
Soğuk havayı.
Evet.
Bunlar karapotlarda kaçlık oluyor?
Bunlar yolda iki yüz on altılık oluyor.
iki yüz on altı tane.
Hı hı, yollerde.
Evet. Bunlar ne oluyor?
Bunlar cin biberi, mor cin biberi.
Mor cin biberi.
Bunlar kırk sekizli gözlerde.
kırk sekiz sekiz. Bunlar da cin saksıda.
Cin biberini saksıda olanı.
Lokma bizim oraya bir soru değil mi?
Ya bu tamircileri sorsan biliyor.
Valla şimdi yeni soracağım. Ahmet'in mi bu da?
Ha?
Bunlar da aslan ağzı değil mi?
Ha, şu tamirci. Ha, aynı aslan ağzı abi. Öbür taraf Hercai Menekşe.
Hı?
Hercai Menekşe.
Bunlar mı?
Öbür renkliler.
Hı.
Samanlar var ya.
Evet. Bunlar da karapotta satılıyor değil mi?
Evet, kırk sekizli gözlerde Karapat'ta.
Hı. Bunlar hangi cins oluyor?
Hercai Menekşe. kırk sekizli bunlar da.
Evet. Bunlar genelde park bahçe için değil mi?
Tabii aynı.
Bahçe çiçeği.
Uygulamalarda, bahçelerde.
Hı.
Bunlar da soğuk, soğuk iklim bitkileridirler. Soğuk havayı severler.
Hı.
<laughs>